Merhaba, bu eğitim videomuzda Workplace Detector modülünün konfigürasyonunu inceleyeceğiz. İşyeri dedektörü modülü, çalışanların işyerinde devamsızlıklarını izlemek için tasarlanmıştır. Bir çalışanın işyerinde bulunmaması durumunda uyarı oluşturmak için modülle birlikte özel bir komut dosyası kullanılır. Olaylar sunucuya kaydedilir ve e-posta, S M S veya Telegram ile gönderilebilir. Modül bir nöral detektör temelinde çalışır, bu yüzden onu kurmanın ilk adımı nöral detektörü etkinleştirmektir. Bunu yapmak için kanallar sekmesine gidin, modülün çalışacağı kanalı seçin ve sinir dedektörünü etkinleştirin. Şimdi dedektörün ayarlarına gitmeli ve çalışma alanı bölgeleri oluşturmalısınız. Bölgelerin oluşturulması ve yapılandırılması nesne sayımı sekmesinde yapılabilir. Gördüğünüz gibi, nöral detektörün ilk aktivasyonu, tüm görüntü alanını kaplayan bir temel sayım alanı oluşturur. Bu bölge düzenlenmeli ve çalışanın işyerine göre ayarlanmalıdır. Baz bölgesini düzenledikten sonra yenilerini oluşturmaya başlayabilirsiniz. Bunu yapmak için yeni bir sayım bölgesi oluştur düğmesine tıklayın. Bölge birçok noktadan oluşabilir ve alanın üzerine farenin sol tuşuna basılarak oluşturulur. Bölge oluşturmayı bitirmek için C T R L artı Enter tuşlarına basabilir veya oluşturulan ilk noktadaki alandan kapatabilirsiniz. Her iş yeri için bir adet sayım bölgesi oluşturulduğunu belirtmekte fayda var, yeni bir bölgenin alanı oluşturulurken bu dikkate alınmalıdır. Bölgeler oluşturulduktan sonra yapılandırılmaları gerekir. Yapmanız gereken ilk şey, onları yeniden adlandırmak. Yeni ad, bölgenin ana adından önce Workplace kelimesini içermelidir. Ardından, bölgelerdeki arabalar ve bisikletler gibi ek nesnelerin görüntüsünü kapatın. Bundan sonra, oluşturulan bölgelerin kenarlık ve arka plan renklerini ve ayrıca insanları çevreleyen renkli çerçeveyi ayarlayabilirsiniz. Bölgeleri oluşturup yapılandırdıktan sonra, dedektör sekmesine gidin ve nesneleri say parametresini etkinleştirin. Nesne algılama süresini ayarlamak da gereklidir. Değer, varsayılan olarak bırakılabilir veya insanların daha sık veya seyrek olarak algılanması gerekiyorsa değiştirilebilir. Görüntü artık çalışma alanlarındaki insanları gösterecek. Olmazsa, şekil görüntüleme ayarlarını kontrol etmeniz veya nöral dedektör için gelişmiş ayarlara gitmeniz gerekir. Modülle çalışmanın bir sonraki aşaması, komut dosyasını yüklemek ve uyarı olaylarını almak için ayarları yapılandırmaktır. Komut dosyasını yüklemek için otomasyon sekmesine gidin ve yeni komut dosyasını seçin. Ardından, örnek yükle, dosyadan, tıklayın. Açılan pencerede, komut dosyasını seçin ve açı tıklayın. Komut dosyasını indirdikten sonra, kaydet, çalıştır, düğmesini tıklayın. Gördüğünüz gibi, komut dosyası parametrelerinde herhangi bir bildirim ayarı yoktur. Bunun nedeni, komut dosyasının kendi grafik arayüzüne sahip olması ve ayarlarının video izleme modu aracılığıyla yapılandırılmasıdır. Video izleme moduna gidin, modüller sekmesini açın ve açılır listeden iş yeri dedektörü komut dosyasını seçin.
Şimdi komut dosyası algoritmasını yapılandırmanız gerekiyor. Nesnenin açılış saatini, kapanış saatini ve kişinin işyerinde yokluğu için eşiği belirtin. Belirtilen eşiğe ulaşıldığında, bir alarm olayı oluşturulur. Bir olayın oluşması için olay günlüğü parametresinde bir işaretle belirlemeniz gerekir. Ayarları uyguladıktan sonra skripti çalıştırın. Bunu yapmak için komut dosyasını çalıştır üzerine tıklayın. Artık kişinin işyerinde bulunmaması, olay günlüğü aracılığıyla görüntülenebilen bir alarm olayı oluşturacaktır. İlginiz için teşekkür ederiz.